Tekrar giriyorum, bekle.
Purpolles kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var ve işte şu an haritaya girecek. Hey dostum, hadi gir.
Bir giremedim haritaya.
Heh. Ve bugün yanımızda Agrim Bizon 86 var.
Dostum girdim.
Bugün bize konuk oldu. Sağ olsun. Ve bugün onunla birlikte basketbol maçı yapacağız.
Evet.
Ve zombilerden kaçmalı bir tane survival oynayacağız kısa.
Evet.
Hadi gel başlayalım istersen.
Çok güzel.
Gel.
Evet.
Şimdi gel dostum.
Tamam, hadi gel girelim şu arenaya.
Ben hemen bir havayı düzelteyim.
Ben kapı açılmadı dostum bence. Tamam.
Ve başladım, aldım, zıpladım, atamadım.
Çünkü bal kabağı top. Bunu kırayım mı? Tamam. Başla.
Top bende şu an.
Birisi maçı hanesine yazdırdı. 2 puan.
Zıpladım ve gol!
Nasıl? O zaman
Basket.
dur. Dura vurdum. Olmadı. Blok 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 attım.
<laughs>
Dura blok attım. Oğlum ben de çok kasıyor. <laughs>
Lan artık. Zıpladım lan, pota yok, pota pota. <laughs>
Tamam. Geldim. Top bende. Top ben. <laughs>
Engelleyeceğim seni dostum.
Tamam. Top bende. Sağ açıktan ilerliyorum. Sağ açıktan ilerledim, attım.
<laughs>
<laughs> Neyse ya, ben bir şey ismi ya.
Merhaba arkadaşlar. Maalesef konuğumuzun interneti ya da bilgisayarı daha interneti diyeyim, interneti kastığı için bu sefer bizimle olamayacak. Bu videoda artık bizimle olamayacak. Bu sefer hani onunla şey yapacaktık. Adını siz söyleyin. Rakip kopmuş. <laughs> Onunla şey yapacaktık. Adını siz söyleyin. Beraber hani dedim ya, orada basket, şuradaki basketbol sahasında. Onunla beraber hayatta kalacağız demiştik zombilerden. Buraya tam yapıyorduk. Arkadaşımızın bir anda şeyi kesildi. Ondan sonra arada bilgisayarı falan kasmaya başladı. Oyuna giremedi. Sonra beni göremedi falan. Ben de bunun üzerine bir önceki videoda olduğu gibi Mahmut Nazmül Arena'da da gibi olduğu gibi bu sefer de ben tek başıma köylüler vs şurada gördüğünüz gibi köylüler vs baltalı köylüler yapacağım. İlk önce şuraya köyleri koyalım.
Bir yere gidemezler zaten. Ve buraya da pillager'ları koyacağım. Koydum. Bakalım geçebiliyorlar mı? Çok net geçiyorlar. Ve lavları atıyorlar. Şurayı ben bir kırayım. Buraya kırarsam ne olacak? Şuraya buraya köylü koyayım biraz. Ha, gelemeyecek. Ben de senin altındakini kırarım. Ve böyle bir düzenek oluyor yani. Saçma oldu evet. Daha iyi bir şey bekliyordum açıkçası söyleyeyim. Burada neler yaptım onu göstereyim. Ben normalde buraya bir tane domuz açmıştım. Domuz yok olmuş. Sonra işte bizim meşhur basketbol sahamız. Az önce smaç bastığımız saha fail olmuştuk hatta orada. Böyle şey oldu. İşte bu. Aa. Ha, soyunma odası burada. Gene benim taktiğimde bir soyunma odası yapmıştık buraya. Ama içinde hiçbir şey yoktu. Smaç basıyorduk az önce. Yağmur da yağıyor. Potalar da var. Potaları kırmışız. Yani böyleydi. Şimdi yapacak bir şey yok. Kapıya ne olmuş lan? Video bayağı kısa oldu. O yüzden onu sikeyim. Yıldırım çaktı. O yüzden ben şimdi gitmeyeceğim. Yani çünkü şu an büyük ihtimal 4. dakika falan bayağı kısa oldu. Ne yapabiliriz şu an onu düşünüyorum. Yan ateşte yan. Hemen şeyi de düzeltelim. Saat gündüz. Bizim Mahmut Lazmir bir önceki videomuzdaki arena. Bu arada o videoyu da izleyin. Ben etiketlerim videonun sonuna doğru. Bu videoda bayağı güzeldi. Magmalar stadyuma falan basıyordu. Bu videoyu da izleyin gerçekten. Bu video da güzeldi. Her neyse şimdi tabii ki de videoyu bitirmeyeyim şimdi. Çünkü çok erken. Ne yapabiliriz şu an onu düşünüyorum Minecraft'ta.
Yani açıkça söyleyelim ki yapacağımız çok bir şey yok. Ben bugün bir tane daha video atarım büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Ve fikirleriniz varsa da aşağı yazın. O oyunları deneyip oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.